Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İnnel hamdelillah nesta'inu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluhu emma ba'd. Değerli kardeşlerim, 2024 yılına ait kısa soru ve cevaplar içeriğinde bir ders yapıyoruz. Bu dersimize gelen sorulardan bir tanesi şu. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hocam, İsrail ile bağlarını kesmeyen siyasilere nasıl bakmalıyız? <laughs> Evet. Tabii şimdi bu soru, soru cevap niteliğinde değil, anlatım niteliğinde olması gereken bir soru kardeşler. Yani kısa soru, kısa cevaptaki amacım benim sürekli şudur. Caizdir, değildir, helaldir, haramdır şeklinde sorulara kısa sorular diyorum ve bunlara verilecek kısa yanıtlar diyorum. Şimdi bu kardeşimizin sorduğu soru çok mühim bir soru. Çok önemli bir soru. Gündem olması gereken, sürekli konuşulması gereken bir konu. Ama kısa bir şekliyle 2-3 dakikalık, 3-5 dakikada cevaplandırılacak bir soru değil kardeşler. Bu soruyu alalım biz, biraz umumi yapalım. Birkaç dakika uzamalı bir ders de olsa önemli değil. Biraz umum yapalım, biraz genelleştirelim soruyu. Soruyu şöyle yapalım. İsrail'le bağlantılarını kesmeyen siyasiler ya da politikacılar demeyelim de küfre karşı, şirke karşı, isyana karşı, tuğyana karşı tavır sergilemeyen yöneticiler, yönetimler, politikacılar, siyasiler kim olursa olsun yeryüzünde bu insanlara olan muamelelerimiz ve bu insanlarla olan hukukumuz nasıl olmalıdır? Böyle bir şey sorsak biraz daha umumi bir soru olmuş olur kardeşler. Tabii bu soru bu şekliyle nereye giriyor kardeşler? İslam hukukunun hangi dalına giriyor? Bu İslam hukukunun akide dalına giriyor. Akide ilmine giriyor. Akide ile alakalı bir soru bu aslında. Ve bu sorunun başlığı İslam hukukunda el-velâ'u vel-berâ'u şeklinde karşılanıyor. El-velâ'u dostluk demek, vel-berâ'u düşmanlık demek. El-hubbu fillahi vel-buğzu fillahi, el-buğzu lillahi vel-buğzu lillahi. Sevgi, muhabbet de Allah içindir, buğz da Allah içindir başlığına giriyor. Peki buradan gidersek, buradan gidelim ve bu başlığı biraz konuşalım.
Kardeşler, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize Kur'an-ı Kerim'de örnek, önder, lider, rehber olarak tanıtılmış ya, ama aynı zamanda Kur'an'da anlatılan 25 tane peygamber dediğimiz, umumi ifadeyle söylüyorum, 25 tane peygamber dediğimiz peygamberler ve bu peygamberlerin de içerisinde mücadelesi çok zorlu geçen, çok azim geçen, ulul azm diye geçen peygamberler var aynı zamanda. Onların da kendi içerisinde bir özellikleri var tabii. Bu peygamberlerin içerisinde davada en büyük imtihanları, en büyük zorlukları, en büyük sıkıntıları yaşamış peygamberlerden birisi Allah'ın salatı selamı onun üzerine olsun İbrahim Aleyhisselam'dır. İbrahim Aleyhisselam tevhid akidesinin yeryüzünde anlatılması için en büyük mücadeleleri vermiş peygamberlerden bir tanesidir. İbrahim Aleyhisselam babası put yapıcısı olan Azer'le mücadele etmiş birisidir. İbrahim Aleyhisselam ateşe atılmış ama ateşin yakmadığı bir peygamberdir. Ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim'e serin ol ve onu yakma diye Kur'an'da zikredilen tek peygamberdir. Ateşe atılan ama ateşin yakmadığı, yakamadığı peygamber. Ama yine İbrahim Aleyhisselam'ın özelliklerinden bir tanesi nedir? Oğlu İsmail ve Hacer, eşi Hacer annemizi kuş uçmaz kervan geçmez bir yere, Beytullah'ın olduğu yere götürüp bırakıp 3000 kilometre gerisin geriye dönebilecek imana, güce, kudrete sahip olan bir peygamberdir. Yani İbrahim Aleyhisselam'ı anlatmakla bitiremeyiz, bir ders yapmak lazım. Bu peygamberle ilgili şu başlıkta sorulan soruyla ilgili de Rabbimiz Mümtehine suresi diye bir sure var kardeşler. Onun 4 numaralı ayet kerimesinde buyuruyor ki لَقَدْ كَانَ لَكُمْ لَقَدْ كَانَتْ لَكُمْ لَقَدْ كَانَتْ لَكُمْ usvetun hasenetun fi İbrahim'e vellezîne ma'ahu. Muhakkak ki sizin için İbrahim ve onunla beraber olanlarda en güzel örnekler vardır. En güzel ne varmış kardeşler? Örnekler varmış. Peki bu örneklerden bir tanesi nedir ya Rabbi? Bakın Rabbimiz devam ediyor ve buyuruyor ki İz kâlû li kavmihim. Onlar, yani İbrahim Aleyhisselam ve onunla beraber iman edenler kavimlerine dediler ki, dikkat ettiniz mi? Kâlû dedi Cenab-ı Hak. Kâle demedi. Yani İbrahim Aleyhisselam'la beraber iman eden ümmeti Muhammed'in de içerisine, ümmeti de içerisine kattı Cenab-ı Hak. Allahu Ekber. Demek ki bir davada sadece lider olunmakla iş bitmiyor. Liderin varlığıyla iş bitmiyor. Ona iman eden, ona tabi olan, onunla beraber olan, ona yardımcılar olan insanların da olması gerekiyor.
Men ensari ilallah. Bana Allah'ın dini konusunda yardımcılar kimdir dediği zaman İsa Aleyhisselam, kâlel havariyûne nahnu ensarullah. Havariler dediler ki, havariler demek ona iman etmiş Müslümanlar demek yani. Havariler dedi ki biz Allah'ın dini konusunda sana yardımcılarız ey İsa. O zaman demek ki sadece peygamber olmakla, sadece önder, lider, hoca, hacı olmakla olmuyor bu iş. Bir de ona tabi olan, onlara tabi olan, onları destekleyen insanların da olması gerekiyor. İşte burada Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. İz kâlû li kavmihim. Onlar kavimlerine şöyle dediler. Yani sadece İbrahim Aleyhisselam değil, İbrahim Aleyhisselam'la beraber iman eden müminlerin gösterdikleri tavır şudur. İnne bura'â'un minkum. Biz sizden beriyiz ve uzağız. El vela vel bera. İşte buradan geliyor. Bura'a ayet-i kerimenin ifadesine göre. Biz sizden uzağız. El vela dostluk, vel bera düşmanlık. Şimdi düşmanlığı Rabbimiz ayet-i kerimede kimin üzerinden bize gösteriyor? İbrahim Aleyhisselam üzerinden o toplumun müşrik ve kafirlerine karşı gösterdiği tavır üzerinden bize gösteriyor. وَمِمَّا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Ve Allah'ın dışında taptıklarınızdan da uzağız. Kefarna bikum. Biz sizi inkar ediyoruz. Biz sizi tekfir ediyoruz. Biz sizi reddediyoruz. Biz sizi kabul etmiyoruz. Ve beda beynena ve beynekum el adavetu vel bagdâ'u ebeden. Bizim ile sizin aranızda ebediyen bir düşmanlık başlamıştır. Bir düşmanlık baş göstermiştir. Ne zamana kadar? Hatta tu'minu billahi vahdehu. Eşi ve benzeri olmayan, ortağı olmayan Allah Azze ve Celle'ye iman edip ona kulluk yapıncaya kadar. Siz bunu yapmadığınız müddetçe sizinle bizim aramızda ebediyen düşmanlık olmuştur. Bu ayet-i kerime Mümtehine suresinin 4 numaralı ayet-i kerimesiyle ilgili bazı mürciye kafalı insanlar şöyle söylüyorlar kardeşler. Ya efendim bizden önceki peygamberlerin şeriatleri, uygulamaları, yani şer'u men kablena deniliyor buna İslam hukukunda. Onların şeriatleri farklıydı. Yani İbrahim Aleyhisselam böyle demiş olabilir ama bizim de böyle dememiz mi gerekiyor? Böyle diyen insanlara şunu söyleyeyim. Hafif cümlelerle, ağır cümleler kullanmayalım.
Buradaki mesele şer'ü men kablena meselesi değildir. Yani bizden öncekilerin şeriatleri, uygulamaları, fıkıhları bu değildir. Burada anlatılan dinin kendisidir ve aslıdır. Dinin kendisi ve aslı olan her konu ve her başlık bütün peygamberler için geçerlidir. Bütün peygamberlere biz ne yapıyoruz kardeşler? İman ediyoruz. La nuferriku beyne ahadin minhum min rusuli. Allah'ın rasullerinden hiçbirisini biz ne yapmıyoruz? Ayırmadan iman ediyoruz. Peki ayırmadan niçin iman ediyoruz? Çünkü tamamı tevhid dinini, tamamı şirkin reddedilmesini, tamamı tuğyanın ortadan kaldırılmasını bize öğrettiği için. Asıl mesele burada. Peygamberlere iman etmemizin ana sebebi burada. Yoksa bizden önceki peygamberlerin şeriatlerinde ve uygulamalarında şöyle bir uygulama vardı. Bundan dolayı iman etmiyoruz. Biz peygamberleri tevhidi bize getirdikleri için, tevhidi bize anlattıkları için, şirki öğretip o şirkten uzak kalmamızı bize öğrettikleri için biz o peygamberlerin tamamını birbirinden ayırmadan iman ederiz. Ya burada İbrahim Aleyhisselam'ın tevhidi bir duruşu var. Neye karşı? Küfre karşı. Küfre, şirke, isyana, tuğyana karşı duruş dersek daha genel bir başlık olur dedim ya az önce kardeşler. İşte burada küfre ve şirke karşı bir duruşun nasıl olması gerektiğini İbrahim Aleyhisselam bize öğretiyor. Başlıkta, soru başlığında kardeşimiz nasıl sormuştu? Yahudi'ye karşı tavır almayan siyasiler ya da politikacılar. Kardeşler bakın bunu biraz daha açalım. Maide suresinin 51 numaralı ayet-i kerimesine gidelim. Orada Cenab-ı Hak buyuruyor ki Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. La tettehidul yehude ve nasara evliya. Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Şimdi soruda Yahudilere karşı tavır koymayan politikacılar diye kastediliyor. Ama bak Cenab-ı Hak Yahudi ve Hristiyan ikisini de ne yaptı? Birleştirdi. La tettehidû, ittihaz etmeyin. El Yehude ve Nasara, Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Onlar birbirlerinin dostudurlar. Ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum. Sizden kim onlardan yüz çevirmezse o da onlardandır buyurdu Cenab-ı Hak. İnna Allaha la yehdil kavmez zalimin. Allah zalim olan kavmi hidayete erdirmez buyurdu.
O zaman demek ki sadece mesele Yahudi'ye tavır koymak değil. Belki bu sorunun içerisinde şu da soruluyor olabilir. Bugün Gazze diye bir yaramız var. Orada ümmeti Muhammed'in yok edilmesi var. Orada insanların helak edilmesi var. Orada çocukların öksüz bırakılması, kadınların dul bırakılması var. Böyle bir zalime karşı politikacıların ya da yöneticilerin tavır koyması koymaması, onlarla ticareti kesmesi kesmemesi de kastediliyor olabilir. Onu da buna dahil edelim. Kardeşler, ayeti kerime son derece açık ve nettir. Son derece açık ve nettir. Nedir o açıklık ve netlik? Müslüman olmayan kafirlerin, özellikle baği olanlar, haddi aşanlar, saldırgan olanlar ile ilgili çok net bir şekilde ayetler var. Mümtehine suresinde de var, başka yerlerde de var. Onlar sizi yurtlarınızdan sürdükleri zaman, sürmek istedikleri zaman, sizi öldürmek istedikleri zaman siz onlarla savaşın diyor Cenab-ı Hak. Ama onlar rahat durdukları müddetçe, ayet mealen söylüyorum, siz de onlara ilişmeyin. Şu anda Yahudi dediğimiz kafirin, mel'un o toplumun ümmeti Muhammed'e kan kusturması var mı yok mu? Var. Peki bunlara karşı tavır sergilemeyen politikacılara biz nasıl bakacağız? Biz hiçbir zaman iyi bakmayız, iyi bakamayız. Hiçbir zaman onları sevmeyiz, sevemeyiz. Hiçbir zaman desteklemeyiz, desteklemeyeceğiz de. Neden? Çünkü ezeli ve ebedi olan düşmanlarımıza karşı tavır almayan alamayan, imani duruş sergilemeyen sergilemeyen hiçbir insanla bizim el-vela hukukumuz olamaz. Dostluk hukukumuz olamaz. Efendim siz devletler arası, ben bazen görüyorum, buradan gideyim biraz. Siz devletler arası politikayı, devletler arası yürütülen şeyleri bilmezsiniz. Yani bunlara kafanız çalışmaz. Ey bu cümleleri söyleyen zekası kıt insanlar. Siz mi bu kainatı yarattınız yoksa Allah mı yarattı? Siz mi bu kainatta giden hayatın kurallarını koyuyorsunuz yoksa Allah mı koyuyor? Siz mi yürüyen hayatın içerisinde doğru olanları ve olmayanları belirliyorsunuz yoksa Allah Subhanahu ve Teala mı belirliyor? Siz nasıl cümleler kuruyorsunuz böyle? Ne kadar haddinizi aşıyorsunuz böyle? Allah Azze ve Celle'nin koymuş olduğu kuralların içerisinde Yahudi ve Hristiyanlar, sen onların dinlerine tabi olmadığın müddetçe asla senden razı olmayacaktır kuralını koymuş. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ.
Yahudi ve Hristiyanlar sen onların dinlerine tabi olmadığın müddetçe hatta tettebi'a milletehum, hatta intihayı gaye bildirir Arapçada. Sonuç demektir. Yani sen onların dinine girip onlara tabi olmadığın müddetçe, dikkat buyurun kardeşler. Ayetlerin ifadeleri çok dakiktir. Sen onların dinine gireceksin ve onlara ittiba edeceksin. İttiba. Yani onları karış karış izleyeceksin ki senden razı olsunlar. Yoksa razı olmazlar. Ne devletler arası politikasıymış. Hangi devletler arası politikasından bahsediyorsunuz kardeşim? Biz Yahudi ve Hristiyanlara karşı tavır almamış, tavır alamayan insanlarla sadece el-bera'u hukukunu çalıştırırız kardeşim. Açık ve net konuşalım. Müslümanlar açık ve net konuşmadıkları için bazı yerlerde ve noktalarda ümmeti Muhammed anlamıyor, anlayamıyor. Ne diyor bu adam, konuşuyor ama ne diyor diyorlar. Açık ve net söylüyorum. Allah ve Resulüne rağmen, Kur'an ve sünnete rağmen dostluk ve düşmanlık belirleyen insanlara biz dost olamayız. Olmayacağız, olmadık da Allah'a hamdolsun. Dolayısıyla biz Yahudi ile diyalog kesmeyen insanlara nasıl bakarız? Asla ve kata iyi bakmayız ve bakmayacağız da. Bu kadar ile iktifa edelim. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.